Arkadaşlar merhabalar. Öncelikle kanalıma abone olmayı, ardından Telegram grubum @biricoinmidedi'ye üye olmayı unutmayın arkadaşlar. The Football Coin yepyeni bir uygulama ve bu uygulamayla arkadaşlar işte maç tahminlerinde bulunarak TFC kazanıyorsunuz. TFC hala hazırda Latoken borsasında bulunmakta. 2000 ile 3000 satoshi arasında da bir değere sahip arkadaşlar. Bir adedi. Üye olmanız durumunda bir TFC kazanıyorsunuz. Bilginiz olsun. Aynı zamanda Stellar Port'tan da Stellar olarak takasını yapabiliyorsunuz. Çünkü TFC coin'i Stellar alt tokenidir. Bilginiz olsun. Bu uygulama sayesinde arkadaşlar üye olduğunuzda bir TFC kazanıyorsunuz ve maçlar tabi başladığında yapmış olduğunuz tahminlerde ücretsiz bir şekilde tahminde bulunuyorsunuz. Bir sürü maç var. Buradan tutturmanız ya da tutturmasanız bile puan kazanabiliyorsunuz ve o puanları da arkadaşlar TFC'ye dönüştürebiliyorsunuz. Latoken borsasına işte şartları var. Gönderip ya da işte Stellar Port'a gönderip takasını gerçekleştirebileceğiniz bir uygulama. İsterseniz kurulumu ile ilgili, nasıl kazanacağımızla ilgili daha ayrıntı videoyu izleyelim arkadaşlar.
Renderforest.com.
Arkadaşlar merhabalar. Harika bir uygulama ve bu uygulamadan arkadaşlar çok güzel rakamlar kazanacağız. Şu an Latoken borsasında da listeli bir kripto para arkadaşlar. 2000-3000 satoshi bir adedi. Sign up kısmına tıklıyorsunuz ve buraya mail adresinizi yazıyorsunuz. Next diyorsunuz arkadaşlar. Bir şifre belirliyorsunuz. Şifreyi belirledikten sonra arkadaşlar karşınıza bu ekran geliyor. Buradan istediğiniz takımı istediğiniz şekilde seçebiliyorsunuz. Trabzon'u mesela ben seçtim. Bir tane seçebiliyorsunuz. Done dediniz. Ve bonus kodunuz işte arkadaşlar. Eğer girmediyseniz tekrardan buraya yazabiliyorsunuz. Buraya bir bonus kodu yazmanız gerekiyor. Onu da hemen size şöyle söyleyeyim. QK9579. Go diyoruz arkadaşlar. Bunu yazdıktan sonra arkadaşlar hemen buradan şu kısma tıklıyoruz. Sağ alt köşede insan resmi olana. Create your wallet diyoruz. Tamam mı? Bunu demezsek çünkü arkadaşlar hani o bonusu yazdıktan sonra bunu demezsek TFC alamıyoruz. Şuradan Google Authenticator'ı bağlamamız gerekiyor. Anahtar veriyor bize.
Buradan anahtarımızı yazacağız. The Football Coin, işte şöyle yazalım. Kripto 1, unutmamam için. Yapıştır dedik, ekle dedik. Ve bakın en aşağıda benim Authenticator'ım oluşturuldu. Şuradaki yazan numarayı uygulamadaki kısma yazacağım arkadaşlar şimdi. 448 575 confirm diyorum. 448 575. Bu işlemi de başarıyla tamamladık. Continue diyoruz arkadaşlar. Cüzdanı oluşturduktan sonra arkadaşlar şuradaki yıldız ayarlar kısmına tıkladığımızda, subscription kısmına tıkladığımızda buradan bir paket satın almamız lazım aslında. Almaya da bilirsiniz. Paket alırsanız, mesela aylık paket alırsanız biriken TFC'leri 16 adet, günde 16 adet olmak üzere borsaya, yani Latoken borsasına ya da cüzdanlara gönderebiliyorsunuz. Bu bir. Almazsanız, paket satın almazsanız 4 dolar değerinde ya da işte yıllıkta 88 dolar değerinde hesaplar arası transfer yapabiliyorsun. Tamam mı? Onun için benim hesabım var ve ben bunun için aslında çok uğraştım. Çünkü buradan o 4 dolarlık paketi upgrade now dediğimde kart numaramı yazdığımda sürekli hata veriyordu. Başka bir telefondan denedik, iOS'tan denedik, olmadı, olmadı, olmadı. En sonunda bir tane telefonum vardı. Ona tekrardan yükledim. Farklı bir maille, farklı bir şekilde kart numarasını yazdım. Tak diye ödemeyi aldı. Yani bunda bu sıkıntı var. Ama tabii ki almak zorunda değilsiniz. Almazsanız burada bir TFC kazanacaksınız. Bundan bir gün önce arkadaşlar referans başına 5 TFC veriyordu ve referansa da 50.000 puan veriyordu. Şimdi 1 TFC veriyor. Üye olana 5000 de referans başına veriyor. Yani inanılmaz derecede düşürdüler. Malum herkes buna saldırdığı için. Ama tabii ki işte geç oldu, güç olmadı. Önemli değil. Siz bana buradaki bir TFC'yi cüzdan adresime benim gönderirseniz, benimle iletişime geçip benimle tabii ki bunu göstermeniz lazım. Onu da göstereceğim. İletişime geçerseniz 100 Doge falan yapıyor. 100 Doge hemen tak diye gönderirim hesabınıza, bilginiz olsun. Alırım yani, hani sıkıntı yok o konuda. Şimdi tabii bunun dışında arkadaşlar ligler açıldığında aslında şurada, tamam mı? Şeyde şu kısımda bakın puan kazanabiliyorsunuz. Mesela geçen 10 gün önce mesela kim ne kadar kazanmış lider şeyi var. Maçlar başladığında burada maç tahminleri yaparsanız puan kazanıyorsunuz. O puanı da arkadaşlar TFC'ye dönüştürüyorsunuz. Hani bir günlük bir uygulama değil bu. Ligler falan açıldığında capcanlı olacak bu uygulama. Buradan arkadaşlar puan kazanabiliyorsunuz. Şimdi açmadı gerçi. 10 gün önceninkini şöyle birazcık daha geriye gidelim. This month diyelim. Mesela işte adamlar mesela işte bak 2.2 milyon mu artık kaç puan kazanmış mesela burada bakın. Bu adam bir tane maç sonucu bilmiş, 2560 puan kazanmış ya da işte 30 puan kazanmış her yapmış olduğu şeye, görüyor musunuz? Buradan yani hani sadece o TFC ile sınırlı değil. O sadece üye olduğunuzda verilen bir ödül. Burada yapmış olduğunuz bütün hani şeylere ne denir?
Tahminlerden de ekstradan puan kazanacaksınız arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Tamam mı? Hani daha iyi ekstraları da var yani. Onun dışında arkadaşlar şu TFC kısmına bastığınızda burada bilmemiz gereken iki şey var. Eğer bana gönderecekseniz şu benim cüzdan adresim arkadaşlar. Şuradaki benim cüzdan adresim. Bu cüzdan adresini arkadaşlar aşağıda veririm ya da benimle Telegram'da ya da mail ile iletişime geçerseniz bu cüzdan adresimi veririm. Siz eğer mesela buradan birisi bana gönderdi. Mesela şuradan 20 TFC geldi. Ben bakarım bunun text numarasına ya da bana şuradan gönder, hani şuradan gönderiyorsunuz ya. Bakın şu kafa işaretini tıklayın. Şunu da text numarasını da bana gönderin maille beraber. Tamam mı? Şuradaki text numarasını da bana gönderin. Sizin gönderip göndermediğinizi anlayayım. Tamam mı? Aynı zamanda adresinizi falan da her şeyinizi de görebilirim. Buradan bana mail yoluyla text numaranızı gönderirseniz ya da işte Telegram'da ve aynı zamanda işte bir TFC gönderdiğinize dair ben size aynı zamanda bir de tabii Doge cüzdanınıza verirseniz 100 Dogecoin de gönderirim, bilginiz olsun. Onun dışında send dediğinizde mesela bana göndereceksiniz. Cüzdan adresimi buraya yazacaksınız. Tamam mı? Kaç? Bir tane mesela. Continue diyeceksiniz ve çıkışınızı gerçekleştireceksiniz. Memo tag isteyecek. Mesela şunu kopyaladım. Send diyelim. 1 diyelim. Tamam mı? Şuraya yazdınız. Yapıştır. Continue dediniz. Tabii hesapta bakiye yok. Hesapta bakiye olduğu zaman tak diye gönderebiliyorsunuz. Memo tag isteyecektir. Memo tag'e gerek yok. Bilginiz olsun. Yani devam edeceksiniz. Ondan sonra authenticator'ınızı ister, şifrenizi. O şifreyi tuşladıktan sonra tak diye göndermiş olacaksınız. Aslında biraz zor gibi gözüküyor da basit. Eğer puan kazanırsanız da kazanmış olduğunuz puanları şuradan points kısmı vardır. Referans başına 5K veriyor. Buradan convert dersiniz, exchange dersiniz arkadaşlar. Sizden private key'inizi ister. Hani belirlemiş olduğumuz. O private key'i yazdıktan sonra da otomatik olarak buraya TFC'niz yansır. Bilginiz olsun. Bu kadar aslında ama geleceği var. Keşke bundan birkaç gün önce ben aslında gece paylaşmıştım. Katılanlar orada 5 TFC aslında aldılar. Bundan sonra yeni katılacaklar 1 TFC alacak. Ama 1 TFC aldım diye üzülmeyin. Dediğim gibi bu kısım var arkadaşlar. Burada tahminlerde bulunacağız. İşte tutturursak tutturmasak puan kazanacağız ve o kazandığımız puanları da buradan TFC'ye dönüştüreceğiz şu kısımdan. Tamam mı? Onun için arkadaşlar bu uygulama çok çok güzel bir uygulama. Aynı zamanda Stellar Port'a da X'e yani Stellar nasıl söyleyeyim? Stellar kısmına da gönderebiliyorsunuz. Stellar'la takas da yapabiliyorsunuz ama Latoken borsasında listeli ve oraya da gönderim yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.